Evet, seride bir değişiklik yapıyoruz. Bugün size orta düzey hamburger göstereceğim. Bunlar ikili tavuk burgerler ve büyük menü şeklinde geliyor. İndirimle vesaire de hepsi toplam 150 tuttu. Şurada gördüğünüz burgeri biraz basit bir şekilde açayım. İçine peynir ekleterek normalde daha sade olan, orta düzeyin biraz altında olan lezzetini arttırmayı başardım. Sıcakken orta düzey oluyor. Şimdi büyük iki hamburgeri birleştirip büyük bir yani çift katlı hamburger haline getireceğim. Bu şekilde daha düşük maliyete bir orta düzey hamburger yapabiliyorum. Şeyi gördüm. Böyle ikili tavuk burger seçeneklerini farklı lokal burgercilerde de gördüm. Fena değil ancak köftenin boyutunun arttırılması lazım. Yalnızca gramaj olarak da değil. Hani benzer gramajda ama daha hacimli bir köfte yapılırsa daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Ayrıca patates ve kola konusunda tam koladan lokal hamburgercilerin kar ettiğini biliyorum. Çünkü içecek satışları önemli. İyi bir kar kazandırıyor. Ancak ne bileyim bizim üniversite etrafında yapıldığı gibi küçük kola verilebilir mesela yanına menü alınırsa. Atıyorum patates boyutu da biraz daha cömert olunmaya çalışılabilir duruma göre. Veyahut da Burger King'teki gibi menüyü büyütme seçeneği eklenebilir. Soslar önemli. Soslar konusunda lokal hamburgerciler de iyi. Ancak şu sarımsaklı mayoneze benzer bir mayonez gelmeli. Çok önemli bir lezzet olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi lokal hamburgerciler her şeyi yapıp ne yapıp ne edip Burger King'i geçmeli. Orta düzey hamburgeri bir standart haline getirmeli. Oradan üst düzey hamburgere geçmeli. Her şey üst düzey olmak zorunda değil belki. Yani bu videoda anlatmak istediğim bu. Ancak hedef üst düzey olmalı, standart da orta düzey olmalı. Olması gereken bu diye düşünüyorum. Videonun dediğim gibi videoların devamı gelecek.